Arkadaşlar şimdi şunu anlatıyorum. Buralara şu parçalardan koyuyoruz. Plastiklerden. Şunlardan koyuyoruz. Bak şimdi bundan koyduk. Şimdi bu plastik siyah parça buraya geldiği zaman bunun arasına donatı giren bir şey agrega giremeyeceği için burası boşluk olacaktır. Bunun dayanımını azaltır. Bunu da eğer koymadığın takdirde bu aşağı yukarı kalkacağı için demirin arasındaki boşluk şu boşluğu karşılayamayacağı için bu istenilen bir tabliye olmayacak. Bunları doğru yerlere, doğru saatlere, hani doğru satıklarda, doğru yerlerde olmak zorunda ki bu vatandaş görevini yapsın. Bu görevini yapmadığı takdirde senin yaptığın tabliye gevrek tabliye olur. Yük karşısında, esnekleme karşısında, şiddet karşısında kendini koruyamaz. Ama bunu böyle yaptın mı adam gibi ister beton gelsin, ister şey gelsin, çiçek gibi tabliye olur. Adam gibi tabliye olur. Ama bunu istemiyor. Bunu firmalar istemiyor kardeşim. Bunu firmalar istemiyor. Açık konuşayım ben.